Bu ciğer Urfa ciğerine ne de Edirne ciğerine hiç benzemiyor. Sacda pişiyor.
Sacda bir şey. Zeytinyağı da bütün damarlarına, sinirlerine ayrılmış enfes bir ciğer. Tavuk gibi.
Çok farklı bir ciğer.
Çok farklı. Hemen atıyorum.
Bakın şimdi Okan Ustam'ı izliyoruz.
Kendi ürettiğimiz bahçelerimizden olan zeytinyağını döküyoruz.
Bakın bahçelerimizin zeytinyağını döktük.
Evet. Şöyle tamamen zarından tertemiz ayıklanmış ciğerimizi ince.
Üzerine ince ince doğranmış.
Şöyle gösteriyorum bakın.
Bakın.
Ayıklanmış ciğerimizi atıyoruz. Zeytinyağlı özellikle tabii. Ciğer sevmeyene ciğer sevdireceğiz.
Ciğer sevmeye ciğer sevdiririz diyor Okan Usta iddialı. Selçuk'un şehir merkezinde çok güzel bir lokantası var.
Evet.
Burada ciğer yapıyor, çöp şiş yapıyor. Önce ciğer, arkasından çöp şiş geliyor.
Çöp şiş, köfte, ciğer ve meşhuruz, evet.
Köfte de gelecek. Selçuk köfte. O da meşhur. Yakupcan. Evet.
Yakupcan gel. Tam senlik.
Ailemizin ciğer hastası.
<laughs> Ciğer hastası.
<laughs> Yakupcan ciğeri duydun geldin hemen. Kokuyu aldın.
Kokuyu aldı, evet.
Her çekimde farklı bir göz.
Bu arada gözlüğün şahane. Hemen gösterelim izleyicilere.
Maşallah.
Hemen bir maşallahınızı alırız. Hemen dönelim ciğerlerimize.
Ciğerimiz pişmeye başladı.
Ciğer. Nerede ciğer?
İşte bu da ciğer. Ciğer nerede ciğer diyor Yakupcan. O alıştı Urfa ciğerine, Adana ciğerine.
Evet.
Bu ciğer farklı bir ciğer Yakupcan.
Ciğer başka ciğer.
Okan Usta iddialı.
Rakip. Evet.
Adana ciğerine rakibim diyor Yakupcan. <laughs> Ustam bakalım Yakupcan sevdirebileceğiz mi?
Bakalım inşallah sevdirebiliriz. Böyle sinirinden ayıklanmış, evet.
Ciğerler bakın zeytinyağında.
Şöyle sote şeklinde doğruyoruz. Çok kalın olmamak şartıyla böyle yani ciğer kanlı kalmasın çok diye. Hem böyle sote şeklinde hem yaprak ciğerimiz.
Oo. Sacın üzerine doğruyoruz. Nasıl kokuyor Yakupcan?
Güzel.
Güzel.
Öyle.
Kokusu güzel. Kokusu güzelse tadı da güzeldir Yakupcan.
Aa, kokunu aldığını yiyeceğim.
<laughs> Yanına biber atıyoruz.
Evet.
Yavaş yavaş sunumuna geçiyoruz.
Bu sene tam mevsim tarla domatesimiz.
Domatesle beraber hemen domates ekledik ve hemen alıyoruz tabağımıza, sunum tabağımıza.
Ciğeri böyle zeytinyağı altına.
Ciğerimiz pişti. Şimdi tadına bakıyoruz ama Yakupcan yanına
Kimyon ve sumaklı soğan istedi.
evet kimyon ve sumaklı soğan istedi. Şimdi tadına bakacağız. Hadi Yakupcan.
Bir kimyondaki.
Üzerine biraz kimyon. Evet Yakupcan üzerine <laughs> kimyon.
Oh, çok güzel oldu.
Oo. Yakupcan harikasın. Tamam yeter. Nusret'in kimyon ve soğan hali.
Kimyon ve soğan.
Yakupcan harikasın. Evet hadi tadına bakalım artık. Bakalım nasıl olmuş ustam. Şöyle soğanından, ciğerinden, domatesinden aldım.
Hepsinden al.
Hepsinden aldım Yakupcan.
Aa, ben ciğer almadım.
Çok güzel olmuş. Sulu sulu. Kurumamış hiç.
Hiç kurumadı, evet. Özelliği de o zeytinyağı da kurutmuyorum.
Çok hafif.
Çok hafif, evet. Hani yağda ağır olur derler ama bizimki hafif oluyor.
Çok güzel değil mi Yakupcan?
Ben bunu alabilir miyim?
Tamam. <laughs>
Tabak gitti. Demek ki çok lezzetli.
Bak gitti. Demek ki notu geçtik.
Evet.
Adana'ya hala rakibiz.
İşte bu. Yakupcan bayıldı, tabağı aldı gitti. Biz bir tane daha yapalım kendimize.
Evet, hemen.
Ardından dünyanın tadını çıkarmaya devam edeceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.